Buyur abi. Buyur abi. Bereket versin.
5 lira geliyor, bir de ataşıyla veriyor, 3 lira.
Var var. Normal 10 lira, bu da 20 lira. Buyur abla.
Gel reis gel. 3 dedim ya.
Şu an ekmek 10 lira. Yine masraflar %100 zamlı. Ama biz gene yerimizde sayıyoruz. Zararına çalışıyoruz şu an. Kadirli'de yıllardır fırın esnaflığı yapıyorum. Her şeye zam geldi. Ekmek yine aynı yerinde sayıyor. Maya, un, su, her şey zamlı abi. Odun, poşet. Hiçbir güç yetmiyor ama ekmek aynı yerinde sayıyor abi şu an. İşçiler abi hepsi arttı yani %100 zam yedi. Maliyet kurtarmıyor yani şu an. Boşa çalışıyor yani şu an. 7/24 çalışıyor yani elde yok bir şey. 7/24 uykum yok abi bunun yüzünden yani. İşçiyi çıkardım, kendim çalışıyorum o derece yani. Abi un şu an 800, 850 gidiyor yukarı. Durmak yok, 1000 lira olacak diyorlar. %100 her şeye zam geliyor. Biz aynı yerinde sayıyor. Maliyetler abi %100 hepsi zam yedi yani. Hangi birini anlatayım ki? Poşetiymiş, şeyiymiş hepsine zam yedi abi. Ekmek yine 10 liradan devam ediyor şu an. 12,5 lira olmasını istiyor şu an. Yoksa abi <laughs> gidişat kötü yani. Yani kendim çalışıyorum. İşçileri çıkardım bir kısmını. Kendim çalışıyorum.
İşçiyim ben. Fırın işçiliği zor bir işçilik. İşçiler 12 saatten aşağı çalışmaz fırında. Bir de git gel yapar. Fırın işçiliği asgari ücret kurtarmaz. Fazladan ister. Çünkü fazladan çalışır, fazladan ister. İşçiliği de zordur fırında, patronluğu da zordur. Ekmek kurtarmıyor şimdi. Her şey %50'yi geçen zamlara, %100'e varan zamlara, üzeri üzerine yani 52 kalem zammımız var bizim. Bunu 52 kalemi üzerine eklediğin zaman içinden çıkamaz oluyorsun. Patrona zam desen patron ekmeğe zamlamadı. Piyasanın hepsi zamlandı. Patron da işin içinden çıkamıyor. Biz de istemeye korkuyoruz. Ocak ayı geldi, her şey %100 katladı. Market katladı, yolculuk katladı, akaryakıt katladı. Ekmek yerinde sayıyor. Ekmek 12,5 olması lazım ki gidişat düzelsin, sürüm düzelsin.
Ya 12,5, 15 olması lazım.
Biz de patrona karşı biz de isteyelim. Patronun da bize verme hakkı yüzü olsun.